Evet, sonunda Rusya'dan video çekiyorum. Şu an hava -4 derece. Ve yani gariptir ki video çekecek en yoğun günümü buldum. Bugün bir hayli yoğunum. Şu anda bir toplantım var. O yüzden normalde çalıştığım laboratuvara gidiyorum. Tezimle ilgili bir toplantı olacak. Ondan sonra da şu an saat 11 civarı. 12'de toplantı var. Ondan sonra da benim danışman hocam birinci sınıf yüksek öğrencilerine, yüksek lisans öğrencilerine ders vermemi istedi. Aslında normalde yaptığım bir şey değil. Ama bu alanın üstünde çalıştığım için ve onunla ilgili bir ders verileceği için benden rica etti. Danışman hocanız olduğu için de hayır diyemiyorsunuz pek. Böyle işliyor. Saat 4'te de o var. Bayağı uzun sürecek aslında o ders. 4'ten 7'ye kadar sürecek. Ondan sonra da spora gideceğim. Dediğim gibi hava -4 derece, her yer karlı. Gerçi şu an çok soğuk değil. Son günlerde -7'ye kadar çıktı. Ondan sonra birazcık düştü. Şu an normal. Beresiz, eldivensiz idare edilebiliyor. Hazır vaktim varken bir şeyden de bahsedeyim. Dün mesela inanılmaz derecede kar yağdı. Gece uyandığımda baktım ki hemen yollar temizleniyor. O kadar hızlı temizliyorlar ki. Buradaki hizmet gerçekten çok iyi. Ben gerçekten hiçbir zaman buradaki yürüyüş, yani ne yürüyüş yollarında ne normal yolda hiçbir zaman kar olduğunu görmedim. Toplantıdan video çekeceğimi düşünmüyorum çünkü bilmiyorum, biraz resmi bir şey olduğu için <sighs> oraya kamerayla girmek pek ya biraz absürt kaçabilir. Ama çalıştığım yeri, laboratuvarı göstereceğim. Ondan sonra da açıkçası vereceğim ders hakkında birazcık daha tekrar yapmak isterim. Hakim olduğum şeyler ama 3 saat süreceği için zaman yönetimini yapmak lazım.
Gördüğünüz gibi de bütün yemeklerimi yanıma aldım. Şu süreçte clean bulking yapıyorum. Ve çok ciddi alıyorum gerçekten. Bunun hakkında başka bir videoda uzun uzun konuşmak istiyorum. Spor düzenim vesaire. Evet, benim çalıştığım lab da burası. Dronlar üstünde çalışıyorum hep açıkçası. Bütün her şeyim dronlar. Benim masam da burası. Bu sene aldığım bir ödül. En iyi projemsi gibi bir şey. Yani her tür boy drone'umuz var. Bu en küçükleri. Ondan sonra orta boy var. O öteki gösterdiğimde büyüktü. Gördüğünüz gibi ortam böyle. Şu anda yalnız ben varım. Toplantıya yaklaşık bir saat var. Ben o yüzden birazcık işimin başına dönüyorum. Toplantıdan sonra görüşmek üzere. Şimdi labdan çıktım. Labda 2-3 işim vardı. Onları hallettim. Toplantı da bitti ve derse 1,5 saat kaldı. Şu an o yüzden okula gidiyorum. Bu arada bilmeyenler için ben şu an Moskova'dayım ve yüksek lisans yapıyorum. İkinci senemdeyim. Yüksek lisansımın ismi mühendislik sistemleri diye geçiyor. Ama ben onun robotik alt dalındayım. Ve açıkçası sadece dronlarla çalışıyorum. Dronların daha çok kodlama alanındayım ben. Burada donmuş bir göl gördüğünüz gibi. Hava şu an -5 dereceymiş. Ama çok da soğuk değil gerçekten. Geçen sene -27'yi görünce ki normal yani -27 tabii ki de çok soğuk ama rüzgarla birleşince ya inanılmaz bir soğuk oluyor. Bayağı teninizi böyle ya derinizi yırtıyor. Neyse. Labda yemek yiyemedim. Halbuki yemeklerimi de almıştım. Şu an günlük 3700 kalori alıyorum. Dediğim gibi bulk'tayım. Bunu size ayrıntılı bir spor videosunda anlatacağım. Ya bir gün full yeme düzenimi gösteririm. Ya bir haftalık spor rutinimi anlatırken anlatırım. Dediğim gibi şu an günlük 3700 kalori alıyorum ve temiz alıyorum. Hiç şeker yok.
Yani çok yağlı şeyler yok. Yemeğimi yiyemedim, o yüzden okula gidip dersten önce yemeğimi yemem lazım. Şimdi okula geldim. Birazcık yemeklerimi yiyeceğim. Bir saat var yaklaşık derse. Kalorilerimi doldurayım. Sonra dersten. We will be doing the same thing. Again, ROS score. Mine is already running. If you closed it, run it again. I'll do the same procedure. ROS run. So can you help me? So like, what am I gonna do? Şimdi bitti ders. Gerçekten 3 saat boyunca aralıksız konuşmak, direkt suya koştum yani. Ders sırasında o kadar susuz ve yemeksiz kaldım ki yani. 3 saat, benim bulk dönemimde 3 saat yemek yemediğim bir süre olduğunu ben hatırlamıyorum. Çünkü yani bir hafta öncesine kadar 3500 kalori alıyordum. Artık kilo almam durunca 3700'e çıkardım. Şu an 3700 kalori alıyorum. 3 saat boyunca yemek <laughs> yemediğimi hatırlamıyorum ben. O yüzden burada tavuk ve mantarım var. Burada da pirincim var, pilavım var. Bunları yiyip sonra odaya gidip biraz dinlenip sonra spora.
2 hours later.
Saat 10.30 olmuş. Odaya gelir gelmez uyuyakalmış. Yaklaşık 1,5 saat falan uyudum. Odaya zaten 9 falan da geldim. Saat 10.30. Ama spora ekmek yok. Açıkçası bir saat daha az uyurum. Ki sporun önemi kas gelişiminde tabii ki de reddedilemez. Ama spor yapmamaktansa bir saat daha az uyurum. Bir saat daha az uyku alırım ama sporuma giderim. Bu arada otobüs beklemeye geldim. Burada bekleyeceğim. Lafıma devam edeyim. Son 10 aydır gerçekten çok ciddi bir şekilde gidiyorum spor salonuna. Yani gelişmemi de buralara eklerim.
Bunun sebebi ben 7-8 yıldır fitness yapıyorum ama hiçbir zaman yani büyümek, yani gerçekten büyümek için, hipertrofi için yapmadım. Ya bu 10 ay boyunca cidden çok ciddiye alıyorum ve şu an hem labda çalışıyorum, hem tezimi yazıyorum, hem haftada 6 gün spora gidiyorum ki spora gittiğimde öyle 30-40 dakika yapmıyorum. Gerçekten ciddi bir şekilde yapıyorum. Onun haricinde şu an yeni bir iş kovalıyorum. Yeni ki yani gerçekten zamanım yok. Gördüğünüz bugün 10.30'da kalktım. Yani spora şu an 10.30'da gidebiliyorum. Ama eğer şu an yapmayacaksam bunu yani ne zaman yapacağım? Çünkü şu an 25 yaşındayım. Niye dinleneyim şu an? Anlatabiliyor muyum? Şimdi okula geldim. Bu arada bizim okulda çok ufak bir gym var. Bayağı küçük ama açıkçası yani 10 aydır yapıyorum ve hiç de WhatsApp. 10 aydır yapıyorum ve hiç de şeyini görmedim. Yani eksik yanları tabii ki de var. Hiçbir makine yok. Ama her zaman bir şeyler üretebiliyorsunuz. Yani istediğiniz yere her türlü çalışabiliyorsunuz. Birazcık hayal gücüyle. Ve okul yani 7/24 açık. Güzellik bu. O yüzden gece de gelebiliyorum sporuma. Her saat gelebiliyorum. Şeyden bahsediyordum. Zamanınızın olmadığını düşünüyorsunuz. Yani kesinlikle kendinizi kandırıyorsunuz. Bu işin hiç yaşı yok ama hele ki gençseniz, abi şu an yorulmayacaksanız ne zaman yorulacaksınız? Her anlamda kendinizin en iyi versiyonu olmaya çalışın gerçekten. Fiziksel anlamda, mental anlamda, maddi anlamda bütün işleri kovalayın. Sporunuza gidin. Vücudunuza önem verin. Abi şu an yapmayacaksam ne zaman yapacağım? 25 yaşındayım. Emekli olunca dinlenirim. Şu an dinlenmene gerek yok. Gerçekten bu mentalitede olmak lazım. O zaman spora. Böyle zamanlar için gerçekten yorgun hissettiğim zamanlarda pre-workout çok çok güzel geliyor. Atıyorum. Kafayı buluyorum. Bu saç ne ya? Arkadaşlar spor salonunda bu. Gerçekten çok az yani. Kimisine göre hiçbir şey yoktur. Ama gerçekten çalışmak isteyene yeter de artar. Bugün itiş günüm. Göğüs, omuz, arka kol olacak. Başlayalım.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me waste.
Bas lan!
I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Bas lan!
Let me down slowly, let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. I know along. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from
Bas lan!
And I can't stop myself from falling. And I can't stop myself from falling. And I can't stop myself from falling. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling. And I can't stop myself from falling. And I can't stop myself from
Spordan şimdi çıktım. Saat gece 1.30. Ya şunu söylemek istiyorum ki Vücudunuzu mu geliştirmek istiyorsunuz? Zamanınız mı yok? Herkes uyurken spora gidin. İyi bir yere mi gelmek istiyorsunuz? Öğrenci misiniz? Herkes uyurken çalışın. Daha fazla çalışın. Ya hayatta gerçekten gelişmek için ve öteki insanlardan bir adım öne geçmek için farklı bir şeyler yapmak lazım. Ya bu mentalite bence her zaman edinilmeli. Ama hele ki gençseniz, yaşınız gençse, yani hem enerjiniz var hem zamanınız çok. Her ne kadar zamanınız az gibi gözükse de yaratabilirsiniz gerçekten. Tabii ki ben uyurken yapın edin diyorum da bunu zamanım yok bilmem ne birçok insandan duyduğum için bunu diyorum. Tabii ki de eğer düzene oturtturursanız daha iyi. Ama maksat buradaki, yani asıl ana amaç herkesten farklı bir şey yapmak. Daha fazla yapmak, farklı şeyler yapmak. Asıl ana amaç bu. Ben şimdi odaya yürüyorum. Bu saatte otobüs yok çünkü. Neyse ki okul çok uzak değil odamdan. Yaklaşık 15-20 dakika. Hava da -7 derece ama spordan sonra açıkçası hiç hiç üşümedim. Böylece bu videonun da sonuna gelelim. Şu kanalı büyütelim artık biraz ya. Eğer beğendiyseniz videoyu, ki bence beğenmişsinizdir, bir beğeninizi alırım. Kanalımı da yeni keşfettiyseniz abone olun. Ben olsam olurdum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.